Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, otuz Kasım itibariyle Şubat celbinde askere gitmek isteyeceklerin müracaatları son buluyor. otuz Kasım iki bin yirmi iki dahil olmak üzere bu tarihe kadar yoklama ve askerlik hizmet tercihiyle celp tercihini E-Devlet'ten veya en yakın askerlik şubesinden müracaat ederek yaptıran arkadaşlar Şubat celbinde nitelik sınıflandırmasına girecek ve Şubat celbinde askere gidebilecek. Eğer içinizden otuz Kasım tarihine kadar bu işlemleri yaptıranlar varsa bir Aralık itibariyle nitelik güncellemeleri başlayacak ve Şubat celbinde inşallah askere gidecek. Ama otuz Kasım tarihine kadar eğer yoklama ve askerlik hizmet tercihiyle celp tercihini yaptırmadıysanız o zaman sizler Şubat celbinde gidemeyeceksiniz. İşte bu videomuzda Şubat celbi, e, celp dönemleri hangi tarihte, Şubat celbinde gidecek arkadaşlar nelere dikkat edecek, e, bir özet halinde bunları sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda sizden gelen soruları da cevaplamış olacağız bu yöntemle. Şimdi değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle kanalımızı e, sürekli takip eden, yorumlarıyla bizlere destek veren, e, katıl üyesi olarak veya teşekkür butonuyla e, katıl üyesi olarak destek veren arkadaşlarımıza da burada teşekkür ediyoruz. E, kanalımızı desteklemek için süper teşekkür, süper chat ve süper sticker'dan destek olabileceğiniz gibi katıl üyesi olarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dört ayrı celp dönemi var e, her yıl ve bu celp dönemlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı oranında yedek subay, astsubay ve erbaş er alımları yapılmakta. İşte Kasım sonuna kadar, Kasım sonuna kadar Şubat celbinde gitmek isteyen arkadaşlarımızın müracaatları da e, yapıldı ve bu müracaatlar sonunda yoklamasını, hizmet tercihini, celp dönem tercihlerini yapan arkadaşlarımız Kasım sonuna kadar bu arkadaşlarımız Şubat celbi nitelik güncellemesine dahil oldu. bir Aralık itibariyle Şubat celbi nitelik güncellemesi başlayacak arkadaşlar ve üç dört Aralık gibi Şubat celbinde gidecek arkadaşlarımızın genel olarak durumları netleşecek. Askerlik durum belgesinde Şubat ayı gören arkadaşlar, yani, yani değerli arkadaşlar iki Şubat tarihi gören arkadaşlar Şubat celbinde gidecekler. Fakat her iki Şubat gören arkadaş askerlik durum e, belgesinde bunlar iki Şubat'ta gidecek demek değil. iki Şubat, iki Mart ve altı Nisan tarihlerinde bu arkadaşlarımızın e, gidiş tarihleri netleşecek. Çünkü bunlardan kimisi yedek subay, astsubay olarak gidecek. Bunlar kesin olarak iki Şubat tarihinde gidecek. Yani yedek subay, astsubay adayı olarak Şubat celbinde gidecekseniz eğer bu arkadaşlarımız iki Şubat tarihinde gidecek. Fakat diyelim ki erbaş ve er olarak, er olarak e, sizler ne oldunuz? Sınıflandırıldınız. O zaman erbaş er olarak gidecek arkadaşlar her üç kafilede de yer alıyor. Birinci grup erbaş erler iki Şubat, ikinci grup erbaş erler iki Mart ve üçüncü grup erbaş erler ise altı Nisan tarihinde sevk olacaklar. Şimdi değerli dostlar, sınıflandırma sonuçları ne zaman açıklanacak? Yani Şubat celbinde gidecek arkadaşların gideceği aylar ve sınıfları, yani yedek subay, subay mı, ondan sonra erbaş er mi, hangi tarihte açıklanacak? Buna bakalım. Bu üç kafilede gidecek arkadaşlar, yani Şubat celbinde üç kafile halinde gidecek arkadaşların sınıflandırma sonuçları ne zaman açıklanıyor? Şimdi gelin Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurusundan buna göz atalım. Milli Savunma Bakanlığı diyor ki seçim ve sınıflandırma sonuçları yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde E-Devlet üzerinden yükümlülere duyurulacaktır. Yani arkadaşlar, eğer siz otuz Kasım tarihine kadar işlemlerinizi tamamladıysanız, yani yoklama, hizmet tercihi, tamam mı? Ve değerli arkadaşlar, aynı zamanda e, celp tercihini yaptıysanız otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar, bakın ekranda gösteriyorum. O zaman siz Kasım sonuna kadar yaptığınız için, yani otuz Kasım'a kadar yaptığınız için Şubat celbi nitelik güncellemesine dahil olacaksınız. Peki bu nitelik güncellemesi ne zaman yapılacak? bir Aralık itibariyle başlayacak arkadaşlar. Gece yarısından itibaren başlayacak ve Şubat celbinde gidecek arkadaşlar, Şubat celbinde gidecek arkadaşların Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre ayarlaması yapılacak ve Şubat celbinde gidecek arkadaşların sınıflandırma sonuçları yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde, evet yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde E-Devlet üzerinden sizlere duyurulacak. O zaman arkadaşlar üç dört Aralık gibi askerlik durum belgelerinizi bir kontrol edin. Yaklaşık dört beş gün içinde netleşiyor. Durum belgelerinizde eğer iki Şubat tarihini görüyorsanız o zaman Şubat celbinde gideceksiniz demektir. Fakat bu iki Şubat tarihi tüm arkadaşların durum belgelerinde görünüyor olacak. Ama herkes, yani Şubat celbinde gidecek arkadaşların hepsi iki Şubat tarihi itibariyle sevk olmayacak. Birazdan onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar sınıflandırıldıktan sonra, yani yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde sınıflandırıldıktan sonra tekrar bir sınıflandırma işlemine tabi tutulmayacak. Yani diyelim ki bir tecil oldu, herhangi bir durum oldu, gidemediniz. Siz gene aynı sınıflandırmayla ileriki tarihlerde gideceksiniz. Onun için yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihi çok önemli. Bu tarihte hangi sınıfta gideceğiniz, yani yedek subay mı, astsubay adayı olarak yoksa er olarak mı gideceğiniz yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde belli olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, burada önemli bir ayrıntıyı söylemek lazım. Şimdi diyelim ki yedek subay, astsubay adaylığına ayrıldınız. Fakat zamanında gitmediniz, bakaya kaldınız. O zaman siz er statüsünde askere sevk edileceksiniz. Yani eğer yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yedek subay, astsubay olarak sınıflandırıldıysanız sakın ha sakın bakaya kalmayın. E, birliğinize gitmemezlik etmeyin iki Şubat tarihi itibariyle. Eğer gitmezseniz, birliğinize katılmazsınız. yedi, e, yedek subay ve astsubay adayları için bunu özellikle söylüyorum. Er olarak ne olursunuz? Sınıflandırılırsınız, o statüde gidersiniz. Ve bir daha yedek subay, astsubay olarak gidemezsiniz. Onun için buna lütfen dikkat edelim. Peki arkadaşlar, yedek subay, astsubay adayları ile erbaş ve erlerin sevk tarihleri nasıl, ne zaman olacak? Şimdi buna göz atalım. Şimdi tabloya dikkatli bakalım. Şimdi diyelim ki arkadaşlar siz, siz yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde sınıflandırılmanız, sınıflandırmanız yapıldı ve belli oldu. Bu tarihte hangi kafilede gideceğiniz ve birliğiniz neresi bunu öğreneceksiniz. Diyelim ki siz birinci kafilede çıktınız. Ya yedek subay adayı veya astsubay adayı olarak veya er olarak gideceksiniz. Yani bu üçünden biri olacak. Ama yedek subay, astsubay adayı olarak çıkmışsanız muhakkak birinci kafilede gideceksiniz. Ne zaman? iki Şubat iki bin yirmi üç tarihinde. Yedek subay, astsubay adayları iki Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gidecek. Peki erler de gidecek mi? Evet. Erlerin de birinci grubu, yani birinci kafilesi iki Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gidecek. O zaman birinci kafilede üç tane sınıf var. bir. Yedek subay adayları, iki. Astsubay adayları, üç. Erler. Bu üçünün birinci kafile olarak gidiş tarihi iki Şubat iki bin yirmi üç. İkinci kafilede çıktıysanız ve üçüncü kafilede çıktıysanız er olarak gideceksiniz. İkinci ve üçüncü kafile er olarak gideceklerin ikinci kafilesi iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde, üçüncü kafile ise altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde gidecek. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Evet, tabloya dikkat edin. Üç kafile olarak Şubat celbinde gidiyoruz. Birinci kafile iki Şubat, ikinci kafile iki Mart, üçüncü kafile altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde. Birinci kafilede kimler gidiyordu? Yedek subay, astsubay adayları, erbaş ve erler. İkinci ve üçüncü kafilede erler gidiyor. Şimdi önemli bazı noktalar var. Şimdi arkadaşlar çok şükür Covid süreci geçti ve geçtiğimiz Mayıs ayından sonra tedbirler kalktı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından kaldırıldı ve artık sevk belgelerimizi on gün öncesinden alıyoruz. Yani askerlik sevk tarihinden önceki on gün içinde sevk evraklarımızı ne yapabiliyoruz? Çıkarabiliyoruz. Bunun ne gibi avantajları var? Arkadaşlar şu avantajları var. Bir, çalışıyorsak süresi içinde iş yerimizden ayrılabiliyoruz. Çünkü sevk evrağını ne yapıyoruz? İş yerimize veriyoruz. Bu süreçte alışverişimizi rahat yapabiliyoruz. Değil mi?
Konumuzu, komşumuzu, büyüklerimizi görüyoruz, vedalaşıyoruz. Yani işlerimizi yoluna koyuyoruz. Bütün bunlar açısından on günlük süre güzel bir süre. O zaman birinci kafile iki Şubat'tan önceki on gün içinde ne yapabilecek? Alabilecek. İkinci grup iki Mart öncesi on gün içinde alabilecek ve üçüncü grupta altı Nisan öncesi on gün içinde ne yapabilecek? Sevklerini alabilecek. Sevk evrağını alan arkadaşlar adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı oldukları ikametgah adreslerine göre buraya esas alınarak yolluk alabilecek arkadaşlar. Bu yükümlüler kendilerine yapılan ödemeleri P T T-matik kartlarıyla veya T C kimlik belgeleriyle gidip P T T'den alabilecekler arkadaşlar. Bu yolluk miktarı bulunduğunuz yer ile askeri birliğiniz arasındaki mesafe hesaplanarak size para olarak ödenecek arkadaşlar. Yani yolluk alacaksınız. Ama nasıl alacağız? Sevgili arkadaşlar, sevk evrağını çıkarmadan alamazsınız. Sevk evrağını çıkardıktan sonra sizin hesabınıza yatacak bu miktar. Eğer sevk evrağımızı çıkarmadan e, gidersek P T T'ye alamayız. Süresi içinde diyelim ki yatmadı. Olabilir, insanlık hali arkadaşlar. Çünkü sevk evrağı çıktıkça adınıza bunlar yatıyor. Askere gittikten sonra birliğiniz içinde P T T şubeleri olacak. Oradan da alabilirsiniz. Yani bir mahsur, bir sıkıntı yok. Yani o para kaybolmaz. Arkadaşlar çok önemli bir husus. Bedelli olarak gidecek arkadaşlar da bu yolluk parasını alabiliyor. Yani devletimiz bedelli yapanlara da bu parayı veriyor. Peki dönüşte veriyor mu? Hayır. Dönüşte arkadaşlar herhangi bir e, yolluk almıyoruz. Gidişte sadece bu parayı veriyor devletimiz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza henüz abone olmadıysanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve değerli arkadaşlar, çok önemli hususlardan birisi de yükümlüler, yani sizler askerlik hizmetleri süresince kullanmak üzere banka kartı bulunmuyorsa, eğer banka kartınız yoksa herhangi bir bankadan banka kartı çıkarabileceksiniz ve hesap açtırarak bu bankamatik kartınızı, banka kartınızı alabileceksiniz. Bunun ne avantajı var? Şu avantajı var. Bir, yanımızda yüksek miktarda para götürmüyoruz askere. Bir harçlık olacak şekilde götürüyoruz. İki, askerde alışverişlerimizi kartla yapıyoruz arkadaşlar. Hem teması önlemek sağlık açısından hem de yanımızda çok para bulundurmama gayesiyle e, ne yapıyoruz? Kart götürüyoruz. Eğer banka kartınız yoksa herhangi bir bankadan hesap açtırıp banka kartı alabileceksiniz. Ve arkadaşlar çok önemli bir husus. Bu sevk döneminde, yani şubat celbi duyurusunda önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Diğer celplerde, duyurularda bu ayrıntı yoktu. Hepinizin dikkatini buraya çekmek istiyorum. Sevk belgesini almayanlar ile aldığı halde sevk edildiği sınıf okulu eğitim merkezine katılmayanlar, veya sevk belgesini aldığı halde kendisine verilen yol süresi dışında sınıf okulu eğitim merkezine katılanlar hakkında bakaya işlemi yapılacaktır. Arkadaşlar ilk bölüm diğer duyurularımızda var. Bakın son bölüm bu duyuruda ne yapılmış? Eklenmiş. Yani önceki duyurularda işte sevk belgesini almayanlar veya aldığı halde sevk edildiği okul ve merkezlere, sınıf okulu veya eğitim merkezine katılmayanlar bakaya işlemine tabi tutulur deniyordu. Bu duyuruda buna ek olarak yol süresi dışında sınıf okulu eğitim merkezlerine katılanlar hakkında da bakaya işlemi yapılacak diyor. O zaman size tanınan sevk e, belgesinde belirtilen yol süresi içinde ne yapmanız lazım? Teslim olmanız lazım. Peki bu yol süresi ne kadar arkadaşlar? Arkadaşlar sekiz yüz kilometreye kadar bir gün, sekiz yüz kilometrenin üstü iki gün yol izni var. Mesela diyelim ki siz birinci kafilede gideceksiniz. Bakın ekranda iki Şubat tarihi sizin sevk tarihiniz. Eğer sekiz yüz kilometreye kadarsa gideceğiniz mesafe, üç Şubat tarihi sizin yol izniniz, dört Şubat'ta, dört Şubat'ta ne yapmanız lazım? Teslim olmanız lazım. Eğer arkadaşlar sekiz yüz kilometreden uzaksa gideceğiniz yer, üç dört Şubat tarihleri sizin yol izniniz, beş Şubat tarihinde teslim olmanız lazım. İşte bundan dolayı çok önemli. Bakın diyor ki eğer yol süresi dışında katılırsa onlar da bakaya işlemine tabi olacak. Onun için arkadaşlar lütfen süreye dikkat edelim. Asker dediğin, Türk askeri dediğin vaktinde, zamanında işini yapar ve görür. Bu açıdan bu bölüm duyuruya bu dönemde eklenmiş. Eski duyurularda bu son bölüm yoktu. Yeni eklenmiş. Onun için buna da uyuyoruz. O zaman sevk evrağını almazsak, sevk evrağımızı aldığımız halde birliğimize katılmazsak ne oluyor? Bakaya işlemi. Bunun yanında yol süresi dışında da katılırsak, yani yol süresine uymazsak, kafamıza göre tak, hocam ben beş gün sonra gitsem olur mu? Hocam ben üç gün sonra katılsam olur mu? Olmaz arkadaş. Ne olacak? Bakaya işlemine tabi olacaksın. Hakkında tutanak tutulacak ve gerekli işlem yapılacak. Ve arkadaşlar bu okuduğumuz, incelediğimiz duyuru yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi yedinci maddesi gereğince tüm yükümlülere tebliğ mahiyetinde e, duyuru yapılmıştır. E, dolayısıyla yok ben bilmiyorum, e, şöyle mi olacaktı, böyle mi olacaktı diyemiyoruz. Onun için e, bu konuya hassasiyet gösteriyoruz. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. iki Şubat iki bin yirmi üç birinci kafilenin gideceği tarihler, iki Mart iki bin yirmi üç ikinci kafilenin gideceği tarihler, altı Nisan iki bin yirmi üç üçüncü kafilenin gideceği tarihler. Evet, eğer arkadaşlar, eğer Şubat celbinde gidecekseniz bunun, e, bunu ne zaman öğreneceğiz? Hangi tarihte sonuçlar açıklanacak? yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde seçim ve sınıflandırma sonuçları açıklanacak.
bir Aralık itibariyle de arkadaşlar e, nitelik güncellemeleri yapılmaya başlanacak. İnşallah önümüzdeki hafta Şubat celbinde gidip gitmedi, gitmediğiniz askerlik durum belgeniz de netleşecek ve iki Şubat tarihini gören arkadaşlar, iki Şubat tarihini gören arkadaşlar önümüzdeki hafta yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde hangi sınıf ve e, seçim sonucuna göre nereye gidecekler, nereye katılacaklar, birlikleri neresi, bunu öğrenecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yayınımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hakkınızda hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.